كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Ve gelelim abdestin faziletlerine kardeşim. Bakın şimdi kim güzelce abdest alırsa o kişinin ömrü uzar, rızkı bereketlenir. Bak abdest alıyorsun, ömrün uzuyor ve rızkın bereketleniyor. Hocam ay sonu gelmiyor ya, hocam yetmiyor ya diyorsan abdestini düzelt kardeşim. Düzelteceksin. Hocam ömür nasıl geçti anlamadık. Yaş geldi elliye altmışa. Niye anlamadın kardeşim? Ömründe bereket yok. Bereket niye yok? Çünkü sen Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu bir hayat yaşamadın. Abdestine dikkat etmedin, taharatına dikkat etmedin, namazına dikkat etmedin. Ömrünü nerede geçirdin belli. Ondan sonra hocam ömrümüze bereket yok. Allah selamet versin. Allah sana selamet versin mübarek adam. Abdeste dikkat edin. Ömrü uzuyor. Rızkı bereketleniyor. Kim güzelce abdest alırsa tırnaklarının altına varıncaya kadar bütün günahları dökülüyor. Kim abdest alırsa ellerini yıkadığı zaman elleriyle işlediği günahlar dökülüyor. Kim abdest alırsa ağzına su verdiği zaman ağzıyla işlediği günahlar dökülür. Kim abdest alırsa burnuna su çektiği zaman burnuyla işlediği günahlar dökülüyor. Hocam burunla da günah mı yapılır diyorsan mübarek adam, namahrem olan, sana namahrem olan kişinin yanından geçerken o üstüne sıktığı parfümü koklarken kendini şehvetlenirsen kardeşim, al sana burunla işlediğin günah. Anladın mı kardeşim? Hanım kardeşlerimiz için de geçerli, erkek kardeşlerimiz için de geçerli kardeşim. Bunu da söylüyoruz kardeşim. Yüzünle, yüzünü yıkadığı zaman yüzünle gözünle işlediğin günahlar. Kulaklarla, kulaklarla ne günah işledin, Allah sana selamet versin. Şarkımı dinledin, türkümü dinledin, gıybet mi dinledin, dedikodu mu dinledin, iftira mı dinledin, ne dinledin mübarek adam? Ayaklarla ne günahlar işledin, ne günahlara gittin. Günahlara doğru gittin. Ayaklarını yıkadığın zaman Allah Celle Celaluhu'nun izniyle ayaklarınla işlediğin günahlar siliniyor. Abdest adamı temizliyor. Abdest temizliktir. Hem maddi hem manevi temizliktir. Abdest olmazsa namaz olmaz. Abdeste dikkat edeceğiz. Ya bizim abdestimiz düzgünse, düzgün değilse biz ne işe yarıyoruz kardeşim? Allah rızası için uyarıyoruz. Şimdi kıymetli kardeşlerim, bir kimse abdestini aldıktan sonra kıbleye dönerek eşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu derse o kişiye cennetin sekiz kapısı açılır ve dilediğinden girer. Şimdi bir tane mübareğe bunu söyledim. Dedim ki bak dedim mübarek. Dedim ki abdest aldıktan sonra kıbleye dönerek eşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu dersen cennetin sekiz kapısı açılıyor.
Dilediğinden giriyorsun dedim. Ne dese beğenirsin. İyi o zaman ben bunu yapayım, namazı bırakayım. <laughs> Allah selamet versin sana mübarek adam ya. Ya onun yeri ayrı, bunun yeri ayrı ya. Allah Celle Celaluhu bize sevap kazandırmak için, bizim derecemizi yükseltmek için, bize cennette köşk, gılmanlar, huriler vermek için böyle faziletli işler, böyle sevaplar bize vermiş, hediye etmiş. Sen onu alıp kullanacağına iyi ben bunu yapayım namazı bırakayım. Ya mübarek neyin derdidir, neyin sıkıntısıdır? Böyle boş boş muhabbetlere girmeyin ya. Ya çok kardeş var ya. Mesela diyorum kardeşim şu zikri yaparsan Allah Celle Celaluhu cennette bir köşk veriyor. İyi o zaman diyor ben bu zikri yapayım yatayım aşağı. Ya böyle bir şey var mı? Allah rızası için konuşuyoruz ya. Bunlara gerek yok. Bu kelimeler insanın kendini sıkıntıya sokar ya. Allah için ya. Hani haşa hafife alıyorsun sen ya. Faziletli yapmıyorsan yapma. Yapmıyorsan yapma kardeşim ama niye eleştiriyorsun? Niye saçma sapan cümleler kuruyorsun? Devam ediyoruz kardeşlerim. Şimdi abdestin faziletlerinden bahsediyoruz. Kim abdest aldıktan sonra Ayetel Kürsi okursa, Ayetel Kürsi, o kişinin derecesi yetmiş derece yükselir. Bak yetmiş derece. Ayetel Kürsi okuyorsun. Ama Ayetel Kürsi'yi nasıl okuyorsun mübarek? Ve la yu'udu hifzuma değil. Ve la yauduhu hifzuhuma. Ve la yeuduhu hifzuhuma değil. Ve la yauduhu hifzuhuma diye okuyacaksın. Yanlış okursan olmaz. Bak geçen hafta söyledik, yine söylüyoruz. Sübhaneke, sübhaneke değil. İnna e'tayna, inna tayna değil. Kulhu, kulfu değil. Ve la yeuduhu değil. Ve la yauduhu hifzuhuma. Okuman lazım. Okuyabilmen lazım. Ya hocam ben okuyamıyorum. Ama memleketin türküsünü okuyorsun mübarek adam. He? Beşiktaş'ın marşını ezberlemişsin. Galatasaray'ın marşını ezberlemişsin. Fenerbahçe'nin marşını ezberlemişsin. Ben bunu tribünde okuyamazsam rezil olurum amigoya. Arkadaşlara rezil olurum diyorsun. Değil mi mübarek adam? He? Bunu diyorsun. He? Şarkıyı ezberliyorsun. Türküyü ezberliyorsun. Ama iş Allah Celle Celaluhu'nun ayetlerine gelince, hadislere gelince ya benim dilim dönmüyor. Senin dilin dönmüyor değil. Senin dilin, senin kalbin dönmüş. Senin kalbin dönmüş. Senin kalbin fırıldak olmuş kardeşim. Bahane uydurma. Din bahaneyi kaldırmaz. Allah rızası için ezberleyeceksin ya. Ayetel Kürsi ne var bunda mübarek adam ya? Her namazın sonrasında, bakın her namazın sonrasında Ayetel Kürsi okuyanın canını Allah Celle Celaluhu bizzat kendi kudret eliyle alıyor. Her namazın sonunda ama düzgün okuyacaksın. Düzgün okuyacaksın ki Allah Celle Celaluhu senin canını kendi kudret eliyle alsın. Önemli meseleler bunlar. E biliyor muydun? E bilmiyordun. E öğreniyorsun işte mübarek adam. Ayetel Kürsi efdaldir. Kim Abdest aldıktan sonra bir kere Kadir suresi okursa elli senelik günah affolur. Bakın abdest alıyorsun. Bir kere Kadir suresi, bak bir kere inne enzelna fi leyletil kadir. Bunu herkes biliyor zaten. Bir kere Kadir suresi okuyorsun. elli senelik günahın affoluyor. Şimdi hemen bahane ne? Ben daha yirmi beş yaşındayım. Ya mübarek adam, biz günde zaten on senelik günah işliyoruz ha. Bize, biz olmuş günah fabrikası. Seri imalat. Sırayla günaha giriyoruz. E ne olur? elli senelik günah ne demek mübarek? Affolacak sen. Yani derdin ne? Yap kurtul ya. Başka bir rivayette ne geçiyor? Bir kimse abdest aldıktan sonra bir kere Kadir suresini okursa sıddıklardan yazılıyor. İki kere okursa şehitlerden yazılıyor. Üç kere okursa peygamberlerle haşr oluyor. Abdestten sonra kaç dakikan alacak? Allah rızası için bir dakika tut ya. Bir dakika tut. Bak bir kere oku Kadir suresini. Bir kere Ayet-el Kürsi oku. Bak bakayım kaç dakikan alacak ya. Ya bir tanesi bir dakika sürse, bir tanesi bir dakika sürse iki dakikaya Allah Celle Celaluhu için ayıracak iki dakikan yok mu senin ya? Bak Allah için faziletleri söylüyoruz ya. He? Ya bunlar fazilet, bunlar kaçmaz ki mübarek adam. Ama sen ne yapıyorsun? Abdest al, yalap şalap, yüzünü gözünü kurula, yıka. Aa oh tamam abi. Bir de bazı kardeşler de elbisesiyle yüzünü kurutuyor. Elbiseyle yüz kurutulmaz. Elbiseyle yüz kurutulmaz. Havluyla kurutacaksın. Olmaz. Abdestte müstamel su var. Müstamel su. Yani mesela e, yüzünü yıkadığın suyla, elinde kalan suyla kollarını yapamazsın. Olmaz. Yeni su alacaksın. Kollarını yıkadığın suyla başını meshedemezsin. Yeni su alacaksın. Taze su alacaksın. Müstamel oluyor. Olmaz. O su olmadı. Necis oldu. Üstüne su sıçratmayacaksın. Abdest suyu üstüne sıçratmayacaksın. Adam zaten bir abdest suyu sanki dersin gusül almış çıkmış. Elbisesiyle gusül abdesti almış sanki ya. Boydan aşağı ıslatmış yani. Olmaz ki mübarek adam. Dikkat ediyor musun? Etmiyorsun. İşte bunları da öğrenmek lazım. Allah rızası için uyarıyoruz. Şimdi kıymetli kardeşlerim. Evet, abdestle alakalı son bir şey daha söyleyeceğiz. Abdest meselesini kapatacağız. Ne dedik? Abdestli ölmek. Bak abdestli ölmek var. Abdestli ol ki, abdestli öl ki cenazene Cebrail aleyhisselam gelsin. Bununla alakalı çok sağlam rivayetler var. Abdestli olarak ölenin cenazesine Cebrail aleyhisselam geliyor. Şehit olarak ölüyorsun Allah'ın izniyle. Abdest basit bir mesele mi kardeşim? Abdest basit bir mesele değil. Abdesti hafife alamazsın. Abdest bak ne kadar ciddi mesele olduğunu öğren. Ölüyorsun, şehit oluyorsun Allah'ın izniyle. Cenazene Cebrail aleyhisselam geliyor ya. Al sana abdestin fazileti. Kıymetli kardeşlerim, tuvalete dikkat edeceğiz. Abdeste dikkat edeceğiz. Tuvalet düzgün olmazsa abdest olmaz. Abdest olmazsa namaz olmaz. Kıldığın namazlar çöpe gider, çöpe. Sen de tadil erkan üzere namaz kıldığını zannedersin. Lakin sen baştan kaybetmişsin kardeşim. Hani derler ya, sen kafadan kaybettin kardeşim. Niye? Sen çünkü adabına, edebine uygun ne tuvalete girdin ne de abdest aldın. Gel var ki o abdesti de namaz kıl.
Sen istediğin kadar tadil erkanla kıl. Olmaz. Bir yerde kuru kaldığı zaman olmaz. Farz olan uzuvlarda, bakın abdestte farz olan uzuvlarda bir yer kuru kalırsa o abdest olmaz. O abdest olmazsa o namaz olmaz. Allah rızası için uyarıyoruz. Şimdi abdesti bitirdik.